Temmuz ayında başlayacağı güncel uçuş planını yakın bir zamanda kamuoyu ile paylaşan Türk Hava Yolları, yurt dışı ve yurt içi uçuşlarını sürekli güncellemeye devam ediyor. Türk Hava Yolları tarafından son güncellenen bilgilere göre güncel uçuşların bazıları şu şekilde. Almatı. Haziran ayının sonuna kadar haftada üç uçuş, dört Temmuz itibarıyla haftada beş uçuş. Bişkek. Haziran ayının sonuna kadar haftada üç uçuş, bir Temmuz itibarıyla haftada dört uçuş. Duşanbe. bir Temmuz itibarıyla haftada iki uçuş. Aşkabat. yirmi iki Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. Bangkok. on sekiz Temmuz itibarıyla haftada iki uçuş. Jakarta. dört Temmuz itibarıyla haftada iki uçuş. Dakka. iki Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. Hong Kong. Haziran ayının sonuna kadar haftada iki uçuş, iki Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. Kabil. Haziran ayının sonuna kadar haftada iki uçuş, bir Temmuz itibarıyla haftada dört uçuş. Singapur. on sekiz Temmuz itibarıyla haftada iki uçuş. Tokyo. dört Temmuz itibarıyla haftada iki uçuş. Münih. bir Temmuz itibarıyla haftada on dört uçuş. Stuttgart. bir Temmuz itibarıyla haftada on uçuş, on bir Temmuz itibarıyla haftada on dört uçuş. Frankfurt. bir Temmuz itibarıyla haftada on dört uçuş, on beş Temmuz itibarıyla haftada yirmi bir uçuş. Hamburg. bir Temmuz itibarıyla haftada on dört uçuş. Köln. bir Temmuz itibarıyla haftada on dört uçuş. Krasnodar, Rusya. yirmi bir Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. Moskova. on altı Temmuz itibarıyla haftada on dört uçuş. New York. on Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. Washington. bir Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. Los Angeles. bir Temmuz itibarıyla haftada dört uçuş. Chicago. bir Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. San Francisco. on beş Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. Miami. bir Temmuz itibarıyla haftada üç uçuş. Londra. iki Temmuz itibarıyla haftada dört uçuş. Manchester. iki Temmuz itibarıyla haftada beş uçuş. Birmingham. on altı Temmuz itibarıyla haftada dört uçuş. Kiev. bir Temmuz itibarıyla haftada yedi uçuş, on dört Temmuz itibarıyla haftada on uçuş. Odessa. bir Temmuz itibarıyla haftada yedi uçuş. Bu videoda sizlerle paylaşmak istediklerimiz bunlardan ibaret. İzlemiş olduğunuz haberin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve herkesle paylaşmayı unutmayınız. Daha fazlası için ise kanalımıza abone olun ve bizi takipte kalın.
Renderforest dot com.